Zeytinburnu Belediye'mizin açmış olduğu bir sergi vardı. Ben de bundan faydalanmak istedim. Evimde kendi yaptığım, kendi el emeğimin ürünlerini şu anda sergiliyorum ve ilk kez katılım sağlıyorum bu sergiye. Burada havlu var, çeyizlik ürünler genelde. Ee, gençlere pek hitap etmiyor ama yine de e, kullananlar var. Artık daha farklı şeylerde değiş, değişim sağlıyorlar. Dantel oyalarımızı özellikle şeyde kullanıyorlar. E, piko olarak yapıyorlar, değerlendiriyorlar. E, havlular derseniz biliyorsunuz kızlarımızın çeyizleri. Bunlar e, el emeği, hep kendimizin yapmış olduğu, kendimin yapmış olduğu dantel ürünleri genelde. İlgide bayağı bir rağbet var. Eskiye rağbet var bayağı. Dönüş var.
Bu tür etkinliklere altı yedi seneden beri katılıyorum yani. İ B B'ninkilere de gidiyorum. Ee, bana olan katkısı güzel yönde yani. Evde oturup da stres yapacağıma böyle yerlere geliyorum. Ee, hem bana da güzel şeyler katıyor, hem bütçeme de katkıda bulunuyorum. E, kendimi de geliştiriyorum. Senede üç defa en az. Yani bunu yapması gerekiyor çünkü e, üretiyor insanlar, bunu bir, bir yerde tüketmesi lazım yani.
Çocukluğumdan beri el işlerine çok meraklıyım ve kendi tasarımlarımı yapıyorum. Ee, ve aileme katkıda bulunmaya çalıştım senelerdir el işlerimle.
Fatih Belediyesi'nin düzenlediği bazı etkinliklere katılmıştım. Buraya ilk defa katılıyorum. İnşallah hakkımızda arkadaşlarıma da bana da hayırlı olur diyorum. Yaptığım ürünler tamamen tasarım, çanta, takı, banyo setleri, kahve yanı sunumlukları, çantalar, hepsi kendi el emeği. Valla ben çok iyi buluyorum yani kadınlar için, bayanlar için çok güzel düşünülmüş ama az olduğu gereğinde düşünüyorum. Senede üç gün hiçbir şey değil. Yani bu emeklere daha fazla olması gerekir bence. Mesela ayda bir kere cumartesi pazar olsa hanımlar için daha uygun olur. Daha güzel olur. Daha kazançlar olur. Ne bileyim, biz hanımlar daha feraha ereriz <laughs> yaptığımız ürünlerle.
Ee, geçen yıl işte bize davet geldi, katıldık. Geçen yıl çok güzel satış yaptık. Ben kendim dikiyorum ama kendime kalıyordu. Geçen yıl kendi diktiğim ürünler beğenilip satılınca bir yıl boyunca bugüne hazırlandım. Gördüğünüz her şeyi diktim bugün için. Bir yıldır bugüne hazırlanıyorum ama etrafımda benimle birlikte bir sürü arkadaşlarım da katıldılar. Hani biz ev hanımları için gerçekten bulunmaz nimet. Sayın Başkanımıza bize böyle imkan verdiği için de çok teşekkür ediyoruz. Yılda üç gün. Hani biz ev hanımları biliyorsunuz ne kadar çok verseniz yine de çoğunu isteriz ya. Hani yılda iki kere olabilir en az diye düşünüyoruz. Üç gün ya, o yüzden onun bir şeyliğini, üzüntüsünü yaşıyoruz. Çünkü çok güzel geçiyor. Gerçekten çok güzel satışlarımız oluyor. Bunu da çok olsun istiyoruz. Çantasıyla takım yaptım.
Hanımlarımız değerlendir. Yani kuru, eski gibi o kurumlar, bu salonlara dolaşmıyorsun.